Akrabalığı vardı. Elia Kazan'ı duydunuz mu bilmiyorum.
Evet.
Ünlü bir yönetmendir.
Yönetmen.
Aslında Türk vatandaşıydı. Kayserili Ermeni vatandaşıydı. Türkiye'den göç edince Amerika'ya gitti. Ünlü yönetmen oldu. Yıllarca ünlü bir tramvay geliyor, filmler çevirdi. Çok ünlü artistlerle çalıştı o dönemin.
Bizim burada Paşabahçe'nin binası vardı ya, mavide. Onun üst katında en son bir pazarlama şirketi taşınmıştı bizim.
Yani Marlon Brando dahil olmak üzere birçok artistle çalıştı.
Birinci kata bir çıktık abi bütün boğaz ayağına yukarıya kadar.
Fakat 1950'lerde McCarthy döneminde bu azgınlığından dolayı arkadaşlarına ihbar ettiği için de biraz dışlandı.
Paşa'nın durumu çok iyi ya. Ne şirketi oldu ya.
Yani o dönemleri de yaşadı Amerika.
Şimdi Sözünü 5.
Elia Kazan. Sonradan yıllar sonra geldi, Kayseri falan gezdi.
Şimdi krizden dolayı galiba duvara çıkıyor yeşil olmuş.
Zülfü Livaneli'nin bir kitabı vardı, Elia Kazan'ı anlatan.
Şey var ya. Fransa'da.
Ya okumanızı tavsiye ederim.
Evet. Yeşil bozulmuş.
Çok kalın bir kitap değil.
Onun için şişeden daha da haber öyle geçmiş.
Hayatını ve kısaca şeylerini anlatıyor. Bu onun aileden kalan. Burası da arkadaşlar bak burada Halep yazıyor.
Birleşti. Şirket Ben Halep, ha, Halep.
Köşede görüyorsunuz. Hatice yazıyor ve şeyde Arap saati var.
Ne şimdi? Halep.
Ya Halep'te vatandaşlarımız tabii o zaman Osmanlı topraklarına ait olduğu için Suriye vatandaşı yok.
Şeyde o büyük bir iş yani. Ciddi paralar almış.
Hepsi Osmanlı vatandaşıydı. Halep'teydi bunlar da. Onlar da Türk olarak böyle genelde şunları yapmış.
Yani seçim
Başlı kafaları görüyor musunuz?
Halep zaten çok zengin bir Türk şehri ya Osmanlı.
Sağda solda şeyler var.
Yani Volkswagen çok fazla.
İnsan başları var. Burada önemli arkadaşlar yukarıda şey var. Aslan başı var.
Çakma çatıları var.
Burada ses tiyatrosu var.
He.
Ferhan Şensoy'un ses tiyatrosu içinde.
Ha burada.
Osmanlı döneminden kalan tek tiyatro bu. Başka da tiyatro kalmadı arkadaşlar. Onda sinemada olmuştur. Değişik amaçla kullanılmıştır. En sonunda Ferhan Şensoy burayı güzelce onarmıştı ve bütün oyunlarını ses tiyatrosu olarak burada oynuyordu.
Allah rahmet eylesin. Şahları da bulurlar.
Şimdi arkadaşlar şu yandaki şeyi, binayı biliyorsunuz değil mi? Atlas sineması vardı burada.
Evet.
Atlas pasajı vardı. Atlas sineması var.
Sinema müzesi.
Küçük sahne açıldı, müze oldu. Küçük sahne var. Vardı. Tiyatro, özel tiyatro küçük sahne vardı arkadaşlar.
Şahları da vurdular.
Kahraman Bakkal süpermarkete karşı.
Beyoğlu, Beyoğlu.
Şahları da vurdular oradaydı arkadaşlar.
Allah rahmet eylesin.
Fakat burada bir şey anlatacağım size, ona geçeceğim.
Hayır gibi bilmez.
Kaçırın bir zamanlar şu münhasır vardı ya orada.
Hmm.
Şeyde kamera var. Televizyon var ya. Televizyonu var ya en tarafa gösteriyor.
Aha.
Orada görüyorum şeyin bilgisayarın başında oturan çocuk porno film yayınlıyordu. Biz millet nasıl seyrediyorduk.
Ha şeyde değil mi? Caddeden geçerken.
Tabii geçen herkes bakıyor.
Hatırlıyorum. Şurası.
Ha, münhasır
Aptal sinemasının olduğu büyük bina Katolik Ermeni bankerlerden Koçoğlu Sultan Aziz'e geniş kredi açmış. Sonra Zarifi ile birlikte ona karşı Sultan Murat'ın tahta çıkmasına destek vermiş banker Koçoğlu. Yani gayrimüslim Ermeni bir bankerimiz var burada. Onun mülkü. Mülkün özelliğini de anlatayım. Şimdi arkadaşlar içeri hiç girdiniz mi? Sütunlar falan var. Ve şu anda alt katta, giriş katta mağazanın olduğu bölge. Eskiden burası konak olduğu için atlı arabaların girdiği yerdi. Bugün biz tabii onu tasavvur ediyor olamayabilirsiniz ama şöyle düşünün. Konağınıza atlı arabayla geliyorsunuz. Arabayı nereye park edeceksiniz? Atlarla birlikte aşağısı ahırdı, geniş alandı. Atlı arabayla içine giriyordunuz. İçeriden arabalardan inip konağınıza yanındaki merdivenlerden konağınıza çıkıyordunuz. Karşıdaki merdivenler. Öyle bir şeydi. Şimdi hep mağazalar dolu orada.
Müstakil otopark, kapalı otopark.
Giyim, kuşam falan satıyorlar. Şimdi böyle bir konak olduğunu düşünün. Abdülaziz de bu konağa geliyormuş. Çünkü özel bankeri Koçoğlu. Ama Zarifi ile Abdülaziz'in devrinde diyor. Zarifi ile Abdülhamit'in bankeriydi. Şimdi burada ne var diyor. Bu binada Sultan Aziz içinde bir garsoniyer yaptırdığı söylenir diyor. Vallahi ben yalancısıyım, burada yazıyor.
Harem yetmiyor adamlar.
Sultan Abdülaziz'in de garsoniyeri olduğu söylenir. Sultan Abdülaziz gelip oradan yürüyerek girecek hali yok ki, değil mi? Ya can değil, onları da anlatıyor.
Beyoğlu'na başladığımızdan beri muhabbetlere gidiyor yani.
Tabii. Daha devam ediyor, bitmedi. Beyoğlu niye ya? Ya burası Beyoğlu arkadaşlar. Şimdi bakın.
Manukyan boşuna sermaye yatırmamış buraya.
Arkadaşlar magazinsiz hayat siyah beyaz, renksiz bir hayat olur yani, değil mi? Yani magazin olacak, işin tadı tuzu orada. Yani şimdi Harun bana kızacak ama
Estağfurullah, bilakis gayet güzel oluyor.
kutsal kitaplarda magazin var. Yani Ayşe olayını biliyorsanız, Yusuf olayını, o kolye olayını, magazin olayı. Yusuf olayını biliyorsanız magazin olayıdır. Değil mi? Bakın o ayet. Yani dolayısıyla magazinsiz hayat mümkün değil.
Çekim yapıyorum.
Evet, ve Beyoğlu zaten yaşamın olduğu yer. 24 saat. Yani sadece sinema, tiyatro değil, yaşamın her alanının bulunduğu bir yerdir burası.
Süpermarket gibi her şey var ya.
Yani başka semtleri de gezeceğiz ama bu kadar <laughs> Üsküdar'da gezelim.
Çok ani bir değişiklik olur o zaman.
Anlatacağım, geliyorum.
Ben yaşamımda devam etmesi lazım değil mi yani?